Merhaba arkadaşlar. A G S, pardon, D G S sınavında çıkan beşinci sorunun çözümüyle sizlerle birlikteyim. A, B ve C rakamları için bir çarpma işlemi verilmiş. üç basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayının çarpımı verilmiş. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada üç A B çarpı dört C dört çarpımı var. Bizim aşağısındaki ilk satır yani bin dört yüz yetmiş iki satırı aslında bizim dört ile üç A B'nin çarpımına eşit. Yani biz bin dört yüz yetmiş ikiyi dörde bölersek üç A B'deki A B'yi bulabiliriz. Hemen bölelim. üç kere var. üç kere dört on iki. yirmi yedide dört altı kere var. altı kere dört yirmi dört. otuz ikide sekiz kere var. Bu arkadaşlar üç A B'ye eşit. Buradan A sayısı altı, B sayısını sekiz olarak buluruz. Bunlar bir kenarda dursun. Şimdi bu çarpma işleminin sonucu da bize verilmiş. otuz dört bin beş yüz doksan iki. otuz dört bin beş yüz doksan ikiden aslında bin dört yüz yetmiş ikiyi çıkarırsak bizim ikinci satırdaki çarpma işleminin sonucunda bulabiliriz. ikiden iki çıktı sıfır, dokuzdan yedi çıktı iki, beşten dört çıktı bir, dörtten bir çıktı üç, üç. Orada dört tane nokta olduğu için bir de bir basamak kaydırarak devam ettiğimiz için şu sıfırı saymıyoruz. İkinci satırdaki çarpma işlemimizin sonucu da üç bin üç yüz on iki oluyor yani. Az önce biz üç A B'yi bulmuştuk üç yüz altmış sekiz şeklinde. Şimdi C'yi bulmak için de biz üç bin üç yüz on ikiyi üç yüz altmış sekize bölmemiz lazım. Şöyle üç yüz altmış sekize bölmemiz lazım. C de bir rakam olduğu için burada deneme yanılma yoluyla gidebiliriz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. dört ile çarpsak burayı. kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki. Ya dört ile çarpacağız ya dokuz ile çarpacağız. dört ile değil de sanki dokuz ile çarpacakmışız gibi geliyor bana. dokuz kere sekiz yetmiş iki, yedi elde. altı kere dokuz elli dört, yedi daha altmış bir, altı elde. dokuz kere üç yirmi yedi, altı daha otuz üç. Evet.
Buradan sıfır, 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 sıfır çıkıyor. dokuz da C sayısına eşit. Buradan A, B, C'yi bulduğumuza göre bunların toplamını da bulabiliriz artık. A artı B artı C'nin toplamı altı artı sekiz artı dokuzdan sekiz, altı daha on dört, dokuz daha yirmi üç oluyor arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneği oluyor. Bir sonraki D G S sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.